Evet, Harşit'e bir yerden bir boşalım var. Şu, şuna bak ya. Oo. Oo. Şuraya bak ya. Şu katmana bak. Ve halen gelmekte. Eyvah eyvah, balık malık hepsi gidecek ya. Burada değil de Torul Barajı üstünde bu katmanı temizlemesi nasıl sürecek acaba? Halen gelmekte. Halen geliyor. Hayvan ya. Nasıl temizleriz ya? Alkole mi soksak? Ölür o zaman da. Bir koku geldi. Sonra şurada bir iş, iş makinesi çalışıyor. Onun yağcısı abi herhalde petrol falan bulduk falan dedi herhalde. Suyun yüzü simsiyah dedi. Ben de elli metre vardı. Geçerken dereye baktım. Ya hakikaten suyun yüzü simsiyah. Böyle bir yağ katmanı. Hemen yüz on iki aradım. Ve gereken işlemleri yaptılar yani. Gerekli fotoğraflar çekildi. Ben de oradaydım. Takip ettim. Yani,
Peki nasıl bir manzara gördünüz burada abi?
yani şöyle bir fabrikanın içerisine bir e, boşaltım yapılıyordu. Fu, yani yakıt amaçlı fuel'in kamyondan, yani boşaltan tankerle o bağlantısını koptuğu, bunun gözden kaçtığı evet çok az bir deşarj olduğu söylendi ama yani görüntüler çok bir öyle bir az bir deşarj değildi yani bayağı bir malzeme vardı. Ağır bir hem mazot mu diyeyim yani bir yağ kokusu mu, yani fuel bu zaten. Öyle bir kokudan ziyade görüntü çok fenaydı yani derenin yüzü komple simsiyahtı. Balık tutuyoruz, tarım sulamamızı buradan yapıyoruz. Yeri geliyor yazın, gerçi çok şükür bu sene bir yaz göremedik ama derede falan böyle girip serinleme ihtimalimiz oluyor. Onları yapıyoruz. Yani yazık yani, bu gerçekten hoş bir görüntü değildi.
Ne söyleyelim kardeşim, ha derenin vaziyeti belli. Bak bu dere ta Tirebolu'ya kadar gidiyor işte. E, kirlettiler çayımızı. Bak burada bir sürü canlı yaşıyor. Balıklar var. Bir sürü şey var. Herkes buradan bahçesini suluyor. Tarım arazileri hepsi buradan sulanıyor.
Yaban hayvanları su içiyor.
Ya bütün şu dağdaki yabaniler buradan su içiyor yani, yazık günah değil mi? Niye döküyorlar bu dereye? Sahipsiz mi yani bu dereler?
Bu memleket sahipsiz değil, el atsınlar.
Değil ki kardeşim yani. Kim yetkiliyse gelsin bir şey desin yani. Niye bunu dökecekleri başka yer yok mu da koskoca Harşit çayını kirletiyorlar? Bak Torul'da aradık arkadaş, Torul'a inmiş ucu. Orada bir sürü balık havuzları var.
Bu mu attım o yanında da?
O insanların bir şeysi e, geçim kaynağı.
Akşam mı yarın? Yarın. Anneanne babam ama derede çok
Bak görüyor musun? Abi.
Yıkayalım mı derede bunu?
Çıktı. Al dilini çıkardı ya kanki.
Aa, dili böyle yap. Çıkaracağım.
Vay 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 vay. Gitti yazık oldu.
İçi var ya şu an simsiyah yaptı.
Acaba zehirli mi? Ben elimle sokup yıkarım da zehirli mi değil mi? Böyle
Gidiyor. İşte bunu bana yapan budur. <laughs>
taş alayım mı baba?
Hadi.